Denizli'de nasıl efendim şu anda koronavirüste son durum? Bir sık, bayağı bir düştü herhalde.
Her gün her gün sabah kalktığımızda inanın hemen İl Sağlık Müdürümüzle temasa geçiyoruz ki her gün bizlere İl Sağlık Müdürümüz Berna Hanım bize günlük Covid raporlarını Denizli'ye has bizlere ulaştırıyor.
Evet.
Ve özellikle e, ikinci dalga nedeniyle tedbirlerin genişletildiği andan itibaren hızla e, Denizli'mizde e, vaka sayılarında ciddi bir düşüş oldu. Yani neredeyse onda birlere e, ya da yirmide birlere kadar düştüğünü ifade edebilirim. Bu da çok büyük bir avantaj sağlıyor. İnşallah bu tedbirlere riayet ettiğimiz takdirde Covid ile karşılaşma ihtimali neredeyse sıfır. Bakınız en çok risk grubu biziz. Biz çok farklı toplum kesimleriyle beraber oluyoruz. Ancak tedbiri asla elden bırakmıyoruz. Bu anlamda e, tedbir kurallarına riayet ettiğimiz takdirde belki de ocağın ilk günlerinden itibaren hızla bir yeniden normalleşme sürecine gireceğizdir. Ve bununla beraber zaten aşının tatbik edilmesi e, normalleşmeyi de hızlandıracaktır. E, buradan esnafımız, sanayicimiz, bakkal odası, bakkalcılar odamız, manavcılar odamız, seyyar pazarcılarımız, efendim turizm işletmecilerimiz bizlerden e, hep şunu soruyorlar. Ne zaman normalleşeceğiz? Ne zaman yeniden ticari faaliyetlerimize dönebileceğiz diye. Bizler de zaten kendileriyle video konferans vasıtasıyla her daim temas kuruyoruz. Sizlerin vesilesiyle bir kez daha iletelim. İnşallah bu tedbirlere riayet etmekle, maske, mesafe, temizliğe riayet ederek ve e, bu standardı ocağın ilk günlerine kadar aynı şekilde sürdürürsek inşallah e, Ocak ayı yeni yıl bizlere e, yeni güzel günleri e, getirecektir diyoruz. Ve e, maske, mesafe, temizliği her daim sıkı şekilde e, uygulamamız gerektiğini ifade ediyorum.
Evet.